Evet sevgili dostlar, 16 Ekim Perşembe saat 16.38 Madeira. Şu anda bir müzedeyim. Evet. Hadi bakalım tahmin edin. Kimin müzesi ve ne müzesi? Evet. Tahminleri alıyorum. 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 Tahminler geldi. Evet. Videonun sonunda. Evet. Evet. Kimmiş? Ronaldo. Yes, okay. Burada Ronaldo'nun müzesi arkadaş. Evet. Şöyle gösteriyorum. En sonunda sürprizim var. Sürprizi sona sakladım. Tabii bir de ambiyansı göstereyim sizlere. Madeira Adası, Lizbon'dan ayrı bir özerk bölge. Burada Ronaldo'nun müzesi var. Şu ambiyansa bakar mısınız? Şu güzelliğe, şu sakinliğe, şu dinginliğe. Evet. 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 Gratis Seven Easy Welcome Bem-vindo. Evet dostlar. Evet. Hadi bakalım, let's go. Hep beraber let's go. Evet. Grati Müze. Ronaldo'nun çocukluğu. Evet. Evet. Gençliği. Bakar mısınız dostlar? Evet. Tabii giriş ücretli arkadaşlar. 5 euro. Evet, şöyle. Şu müze. Shopping. Küçük Ronaldo'lar. Küçük Ronaldo. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Evet. Cristiano Ronaldo number 28. Ronaldo 7. Ronaldo 7. Yeah. In the back. Evet. Ronaldo'ya ait anı biriktirenlere. Forması, parfümleri, this parfüm, Ronaldo tişört, kostüm. Şu güzel. Ben de çıkayım şöyle. Kendim çıkmasam da elim çıksın bari. Evet, üçü bir arada. Evet, şimdi sürprize gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Sürpriz! Sürpriz! Cristiano Ronaldo, sürpriz, surprise. Cristiano Ronaldo, see? Sürpriz. Is okay. Finish.